Evreni ve evrendeki bütün varlıkları yaratan Allah'tır. En küçük varlıklardan gökteki aya, güneşe, yıldızlara kadar her şeyin yaratıcısı O'dur. O isterse o yaşar, eğer vakti gelmişse de bütün dermanlar bir araya gelse de canını alır. İslam daima hak olduğunu ispatlıyor. Bugün sizlere buna örnek teşkil eden yaşanmış bir hikaye anlatacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Amerika'da iki kadın aynı gün ve aynı saatte ve aynı hastanede doğum yapmıştı. Bu kadınlardan birinin kız, diğerinin ise erkek çocuğu olmuştu. Doğumdan sonra hemşirelerin dikkatsizliği sebebiyle çocuklar karışmıştı. Kadınların ikisi de erkek çocuğun kendisi olduğunu iddia ediyordu. Hangisinin kendi çocuğu olduğunu öğrenmek için iki kadın da DNA testi yaptırma yolunu seçti. Fakat test sonuçları beklenenin aksine net bir sonuç vermemiş, birbirine yakın sonuçlar vererek doktorları şaşkına çevirmişti. Hastanenin sorunun çözümü için yetkili mercilerden yardım talebinde bulunması üzerine bakanlık tarafından bir grup doktor görevlendirilmişti. Doktorlar hastaneye gelmiş, gerekli incelemeleri yaptıktan sonra içlerinden birisi bir çözüm önerisi olduğunu söylemiş. Buna göre her iki kadının da sütünden numune alınacak, hangisinin sütünde besleyici maddeler daha yüksek orandaysa onun erkek çocuğunun annesi olduğu kanıtlanmış olacaktı. Çünkü Allah Teala bizlere Kur'an'da kadının hakkının erkeğin hakkının yarı olduğunu söyler. O zaman erkek çocuğunun anne sütünün kız çocuğunun anne sütüne göre iki kat daha besleyici olması gerekir. Doktorlar iki annenin sütünü de incelediklerinde birinin sütünün diğerinden iki kat daha besleyici olduğunu tespit etmişlerdir. Böylece erkek çocuğunun da kız çocuğunun da annesinin kim olduğu ortaya çıkmış. Erkek çocuk Yahudi kadına, kız çocuğuysa diğer kadına teslim edilmiştir. Bütün ilahi dinler geldiğinde o dini insanlara anlatacak bir elçi ve beraberinde bir kitap gönderilmiştir. Son din olan İslam dini peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. İslam, Yüce Allah tarafından Hazreti Muhammed aracılığıyla insanlara gönderilen son dindir. Bu dine iman eden ve inanan kimselere de Müslüman denir. Son din olan İslamiyet, bütün insanlığa bir rahmet olarak gönderilmiştir. Kendinden önce gelen tüm ilahi dinlerin hükmünü ortadan kaldırmıştır. İlahi dinlerin güzel seciyelerini alıp bünyesinde barındırmıştır. İslam ve İslamiyet deyince ilk olarak insanların aklına rahmet gelmelidir. İslam olmadan iman olmaz. İman olmadan İslamiyet olmaz. İki unsur birbirinden ayrılmaz. Yani İslam'ı kabul etmeyen bir kişi iman etmiş sayılmaz. İman edip de İslam dinini kabul etmeyen bir kişi de aynı şekilde iman etmiş sayılmaz. İslam dinini kabul etmek için insanın hem kalben hem fiilen şehadet getirmesi gerekir. İslam dini insanlara iyiliği, güzelliği, akrabalara yardım etmeyi, adaletli olmayı, dürüstlüğü, doğruluğu emretmiştir. Fenalığı, çirkinliği, yalan söylemeyi, kul hakkını yemeyi ve insanın bedenine zarar verecek her şeyi yasaklamıştır.
Bu saydığımız unsurların tamamı evrensel bir kitap olan Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. İslam bize hayatın her anında mucizelere tanıklık ettirmekte ve gönlümüzü iman nuruyla doldurmaktadır. Allah'a bizlere bahşetmiş olduğu iman nimetinden dolayı hamd ediyor, değerli izleyicilerimizi tüm kalbimle selamlıyorum.